Allah'ım sana şükürler olsun. Dualarımı kabul ettin. Hamdolsun ya Rabbi ya Resulallah. İyi olacaksın annem. Daha iyi olacaksın. Kalkacaksın. Cihan neden uyuyor hala?
Büyük bir ameliyat geçirdi. 6 saat kadar. Kontrollü uyutmuşlar. Yalçın öyle söyledi. Ama merak etme, kendi iyi, kalbi iyi. İnşallah yarın sabah sapasağlam uyandıracaklar.
Çok şükür. Şükür. Allah'ıma şükür.
Canım, geçmiş olsun.
Abi tez zamanda kurtulur inşallah.
Geçmiş olsun.
Çok şükür geçecek Cihan. Çok şükür hepsi geçecek.
Allah razı olsun. Sağ olun, eksik olmayın.
Boran'ın burada olduğunu inşallah gidip Ecmel'e söylemez bu ha?
Anne şimdiye kadar tek kelime etti mi Allah aşkına? Karalayacak yer arıyorsun ya. İşine geliyor çünkü. Abi Alya ile Boran abinin ne kadar kalacağı belli miymiş? Abi. Abi.
He.
Yalçın Bey bilgi verdi mi diye sordum. Ne kadar kalacaklar belli mi diye.
Her şey yoluna giderse birkaç güne odaya alırız dedi.
Abi biliyorum kızgınsın bize. Sakladığımız için ama... Abi olmaz böyle, toparla kendini ne olursun. İyi olacaklar abi. Görürsün iyi olacaklar. İnan. Abi bu senin.
Takıları.
Cihan nerede şimdi?
Kadir Pakize'yle konağa yollamış abi.
Ameliyatla ilgili ne kadar şey biliyor çocuk.
Abi vallahi Alya almış karşısına konuşmuş. Anlatmış çocuğa her şeyi. Ben bir ameliyat olacağım demiş. Ama merak etme iyi olacağım demiş. Sen konakta olacaksın, herkes senin yanında olacak demiş. Baban da yanında olacak demiş.
Doğru demiş. Hadi gidelim.
Görüşürüz.
Baba!
Kurban. Gel.
Annem iyi mi?
İyi. Çok iyi.
Ameliyatı iyi geçti değil mi?
Geçti tabii ya. Geçti.
Annem çok iyi paşam. Babaannem çok iyi, hiç merak etme.
Siz yine diyorsunuz ama ben yine merak ediyorum.
Haklısın. Çok haklısın. Anneni sana getireceğim, o sana gelecek, tamam mı?
Baba,
Hı.
annem bizi bırakmaz değil mi? İkimiz de.
Yok. Bırakmaz. Bırakmaz. Hadi gel biz seninle gidip oyunlar oynayalım. Seninle eğlenelim, oynayalım. Ama sen koca adam oldun azıcık. Yürü.
Ben.
Ya da dur yürüme, ben vazgeçtim. Yürütmeyeceğim seni. Hele, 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 ulu, ulu, ulu. Ulu, ulu.
Be Mardin, Nemrud'un çileli yıldızı.